Değerli hemşehrilerim, kırk iki yıllık Keresteciler sitesiyle bugünkü modern kent anlayışındaki Keresteciler sitesi bir değil. bin dokuz yüz kırk iki yılında Keresteciler sitesi belki de Erzincan'a en uzak noktaydı. Bomboş arsalardı. Kim yok, kimse yoktu. İzzet Paşa Mahallesi yoktu diyelim. Belki Mengüceli Mahallesi yoktu. Fatih Mahallesi yoktu. Doğru mu?
Doğru. Terminal hiçbir yer yoktu.
Bunların hiçbir tanesi yoktu. Ama ne oldu? Şehir doğal olarak gelişti ve Keresteciler sitesiyle eski sanayi şehrin göbeğinde kaldı. Bir şeyin kararını vereceğiz.
Bakın burada otuz altı kişiyiz. Gelmeyen arkadaşlarımız var. Keşke onlar da burada olsaydı. Ama onlar gelmedi diye belki işleri icabı veya problemleri vardır. Onlar gelmedi diye biz burada e, şeyimizi bozmayacağız.
Bizi vekil ettiler.
Vekil ettiler. Burada değerli hemşerilerim, kerestecilerle ilgili, siteyle ilgili mutlak surette bir karar vereceğiz ve bu kararın arkasında hep birlikte duracağız. Buranın, bakın, Keresteciler sitesinin bu aşamadan sonra burada kalma şansı yok arkadaşlar. Ha, kaldığı takdirde de inanın birçok can ve mal kaybına sebep olabilecek. Allah korusun, şans eseri bazen diyoruz rüzgar esmedi işte. İşte bazen diyoruz ya iyi ki itfaiye yakın. Bazen diyoruz bilmem ne. Yani bahanelerle atlatıyoruz, öteliyoruz problemleri. Kök, köklü çözüm, problemlere köklü çözüm getirmek zorundayız. Yeni sanayinin temeli atılalı yirmi yıl oldu. Maalesef hemşerilerimiz o zaman da diretti. Geçmediler. Ora çürümeye yüz tuttu. Tekrar restore edildi. Tekrar onarıldı. Fakat şimdi geçenlerin tamamı ya iyi ki yani buraya gelmişiz diyorlar. Dükkanları ferah, affedersiniz, tuvaleti, lavabosu modern. Şimdi arkadaşlar, Keresteciler sitesiyle ilgili mutlak surette bir çözüm bulmamız gerekiyor. Bunun kararını bugün burada vereceğiz. Ben bununla ilgili belediyede bir birim oluşturacağım ve bu dönüşümü Allah nasip ederse bizim dönemimizde sağlayacağız.